Selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber güzel, ortalamanın üzerinde diyebileceğim zorlukta bir çarpanlara ayırma sorusu çözmeye, yorumlamaya çalışacağız. Arkadaşlar yapan arkadaşlara helal olsun diyorum. Gerçekten çarpanlara ayırma olayını bitirmişler diyebilirim bu soruyu yapanlar için. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar iki küp toplamından bahsedeceğim. Yani x küp artı y küpten bahsedeceğim. X küp artı y küp biz nasıl açıyorduk? X artı y çarpımında x kare eksi xy artı y kare şeklinde açıyorduk. Bir de arkadaşlar bu soruda kolaylık olsun diye vereceğim. Şuradaki y yerine 1 yazarsak x küp artı 1'in küpü yani 1 eşittir x artı 1 çarpımında x kare eksi x artı 1 gelecektir. Bunu arkadaşlar bu soruda kullanacağım için verdim. Yoksa zaten üstteki kuralla bir farkı yok. Üstteki kuralı bilirsek de bu soruyu yorumlayabiliriz. Arkadaşlar bir de şöyle yapalım. Bunu da bilmekte fayda var tabi. N'inci dereceden kök içerisinde x üzeri m desem arkadaşlar. Bu ifade ile n'inci dereceden kök içerisinde x'in m'inci kuvveti ifadesi aynı şeydir arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Tabii ki de içerinin eksi mi artı mı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. A eşittir 3. dereceden kök 9 eksi 3. dereceden kök 3 artı 1 olduğuna göre 4 eksi a bölü a'nın 6. kuvveti ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. İlk bakar bakmaz şurayı bir düzenlemek geldi içimden. Yani buraya arkadaşlar 4 bölü a eksi a bölü a yani 1 şeklinde yazabilirim. Buranın 6. kuvvetini aldık. Şimdi ben a'yı getirip yerine yazacağım. Ama arkadaşlar a'yı bir düzenleyip ondan sonra yerine yazmak istiyorum. A'yı şöyle tekrar bir düzenleyelim. 3. dereceden kök 9 demişti orada. 9 yerine 3'ün karesi yazarsanız 3. dereceden kök 3'ün karesi eksi 3. dereceden kök 3 artı 1 gelmiş olur. Arkadaşlar burada değişken değiştirme yapabilirsiniz. Yani 3. dereceden kök 3'e t deyip m deyip ona göre işlem yapabilirsiniz. Ya da eşitliğin her iki tarafını 3. dereceden kök 3 artı 1 ile çarpmak da aklınızdan geçebilir. Onu da yapabilirsiniz. Oradan da arkadaşlar işlemin sonucuna gidebilirsiniz ama birazcık uzun sürecektir. Burada aslında şunu yapmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar 3. dereceden kök 3'ü bana boşuna vermedi bu adam. Bakın 3. dereceden olmasını boşuna vermedi. 3. dereceden kök 3'ün 3. kuvvetini aldığım zaman kökten kurtulmuş oluyorum. O zaman bakın şunu verdim ya size ben. Şurada x küp artı 1 ifadesini verdim ya. Bunu arkadaşlar gelin şuraya bir çekelim. Buraya çekip ne yapacağım bunu? Arkadaşlar x küp artı 1 eşittir x artı 1 çarpımında x kare eksi x artı 1 ya. Ben buradaki x gördüğüm yere getirip de 3. dereceden kök 3 yazsam. 3. dereceden kök 3'ün 3. kuvvetinden 3 gelecektir. 3 artı 1 eşittir 3. dereceden kök 3 artı 1.
Çarpı 3. dereceden kök 3'ün karesini aldığım için 3. dereceden kök içerisinde 9 gelecek. Eksi 3. dereceden kök içerisinde 3 artı 1 gelmiş oldu. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz 3 artı 1 4'e eşittir. Şuradaki 3. dereceden kök 3 eksi 3 kök 3 artı 1 de neye eşittir? A'ya eşittir. Şimdi ben o zaman şöyle yapıyorum. Her tarafı A'ya bölecek olursam 4 bölü A eşittir 3. dereceden kök 3 artı 1 gelmiş oldu ki ben arkadaşlar 4 bölü A'yı bulmuş oldum. Şuradaki 4 bölü A yerine getirip 3. dereceden kök 3 artı 1 yazabiliyormuşum. Onu da şuraya çekelim o zaman. Arkadaşlar 4 bölü A yerine 3. dereceden kök içerisinde 3 artı 1 yazdım. Eksi 1'in 6. kuvveti geldi. Birler birbirini götürdü. 3. dereceden kök 3'ün 6. kuvveti de neye eşittir arkadaşlar? Buradan sonucum 9 gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.